Bu da puana dahil değil mi? Lel. Ne, RP mi? <laughs> Yapma yapma. <laughs> RP olduğunu bilmeyen. Aa, elemanı mı var? Meyhane mi lan gerçekte orası falan diyen vardır o. <laughs> Kerem! Çiçek çiçek. Dimitri bugün dolar euro yükseldi. Ben de onu bekliyorum çünkü bugün kredi çektim baba. 23 Nisan'da bir dakikalığına mod olsun. <laughs> Olur mu oğlum? Adamı çağıracağım, kucağıma oturacağım, yayın yapacağız. Oturtacağım. <laughs> Kolayı var. Tava ile vur kafama, zekam düşsün. Senin zekan değil, benim zekamın düşmesi lazım sana moderasyon vermem için. Senin zekan daha nereye düşecek? Oğlum tavayla vursak belki yükselir. <laughs> Kucağa oturamam, dizlerin kırılır. Bir şey olmaz. Evrol hoş geldin. 25 bin puan biriktireceksin la sen. Ha? <laughs> Folga hoş geldin. Rakının içine ağır sikiyorlarmış. Aa, benim içtiğim rakı rakı değil ama. Kendim yapıyorum. Etil alkol. <laughs> Çok yoğun bir gün olacak. Değil mi Burak? Bugün bizi sikecekler değil mi? Abi, abi. <laughs> Allianz Arena 15 euro yemek.
Şansınız yok billahi.
<laughs> Eski park bunun başına müzik bir kere dönsün ondan sonra girsin. Ama o zaman olmaz. Tam oturmuyor üst üste ya. O olmaz, tamam. Histeria geliyor sandım ya. Histeria zaten aşağıda çalan. <laughs> Ulan bırak. <laughs> Aa, Zayıf'ta.
Koyayım. Permaban. Permaban istemiş, istediğini almış. Evet abi. Böyle bir şey yap. Bütün her yerden sildim ya, komple.
Adamı kickten yok etmiş. <laughs> Ya lavuğun biri gitmiş Burak'a demiş ki beni perma banlar mısın? Geldi benim chatten de banladı. <laughs> Dedim ne yaptı bu da banlandı. Ara daire öyle köşe değil. Köşe olsa 1+1 bile bana okey. Değil bu arada. <laughs> Tamam geçtik. Aa, asansörü varmış, okey. Şuraya koyacağım koltuk. Yani illa buraya koymak zorunda mıyız? Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Ha ha ha, eserin adı zorunda mıyım? Mua. Çiçeğim, çiçek, kiletam. Öpücük otlon. Biz daha önce gut oluyordu. Ha işte o kadar et yersen gut da olursun, göt de olursun. Çakal. Paso gırtlak, paso gırtlak, ye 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 ye, ondan sonra gut oluyoruz. Olursun tabi. Aynı ben. <laughs>